Yepyeni Red Dead Redemption iki avcılık rehberinden herkese konnichiwa demek istiyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün avcılık nasıl yapılır bunu göreceğiz. Red Dead Redemption ikide çünkü oyunu yüzde yüz bitirmek isteyenler de benim gibi birkaç yerde takılmış olabilirler. Bunun önemli olan ilk kısmı arkadaşlar tabii ki avcılık derken autosave <laughs> geldi, okey. <laughs> Oyuna ilk girince böyle oluyor. Umarım görüntü kalitesi çok kötü değildir çünkü uzaktan oynama yöntemiyle kaydediyorum bu videoyu. Red Dead Redemption ikide avcılık ne işimize yarayacak? Öncelikle onu bir görelim. Avcılık arkadaşlar oyunda bulunan trapperlar ya da e, fence'ler var. Dericiler ve böyle kaçakçı tüccarları. Trapperlar bunlar. Bu trapperlar sizlerden deri alıyor. E, yalnız üç yıldızlı deri alıyor. Yıldız olayına birazdan değineceğim. Fence'lerde e, böyle kaçak eşyaları ya da perkler dediğimiz olaylarda işe yarıyor. Bunun için tabii ki hayvanlardan çıkan işte ne bileyim boynuz, ne bileyim diş, e, bunlar gibi materyallerle oluyor. Şimdi bir tavşan buldum. Yıldız sisteminden bahsetmek için. Tavşana şöyle tutuyorum. Gördüğünüz gibi bu tavşan doğalında bir yıldız. Bir yıldız bir hayvanı siz vurursanız size poor, yıpranmış deri verir. İki yıldızı vurursanız good verir. Üç yıldızı vurursanız perfect verir ki bu arkadaşlar Trapper ve Fence tabii ki perfect istiyorlar arkadaşlar. O yüzden bu bir yıldızlarla çok uğraşmayın. Bir ikincisi, diyelim bir hayvan bulalım. Üç yıldız olsun. Bu hayvanı temiz shot'la öldürmeniz lazım. Temiz shot dediğim olay ne? Arkadaşlar şurada bir geyik var. Belki üç yıldızdır. Onun yüzden hemen şöyle bir sniper'ımı açayım. Bir uzaktan izleyelim. Bir yıldızmış. Onun yanında bir tane var. İki yıldız. Üç yıldız bulsak iyiydi ya. Arkadaşlar diyelim biz onlardan bahsedelim. Şurada bizon sürüsü buldum. Çok nadir rastlarsınız oyunda. Aslında ya da ben rastlayamamış olabilirim. Üç yıldız bir bizon var. Bu bizonu arkadaşlar sizler öldürürken çok dikkat etmelisiniz. Doğalı üç yıldız olan bir hayvanı öldürürken kesinlikle oyunun önerdiği silahla temiz bir vuruş yapmalısınız ki tekte ölsün. Eğer temiz vuruş yapmayıp tekte ölmezse ve bir de oyunun istediği farklı bir silah kullanırsanız yıldızı düşüyor. Yıldızı düşünce de Fence ve Trapper gibi satıcılar maalesef sizin hiçbir işinize yaramıyor. Sadece satmakla yetiniyorsunuz. Ha, avcılıktan para çıkaracaksanız her birini vurabilirsiniz. Öncelikle şunu bir vuralım isterseniz, şu bizonu.
Öldü galiba. Şu an muhtemelen üç yıldız verdi. Çünkü ben oyunun önerdiği bir long scope ya da bunun galiba bizonlar için bir de şey istiyor. Adını siz getirin. Oo, bizon. Ne yapıyorsun lan? Deli. Git lan buradan. Bizon derisi. Gördüğünüz gibi evet üç yıldız verdi. Bizon için işte rolling long scope rifle ya da işte daha farklı bir şey istiyor olabiliyor. Geldiniz. Bu hayvanı vurdunuz. Bu hayvanı vurmadan önce yapmanız gereken birkaç bir şey vardı. Ben yaptığım için oyunu yüzde yüz bitirecekleri için söylüyorum arkadaşlar. Bunu tırnak içine alalım. Biz onu kestik. Kafa hariç. Perfect, bakın gördüğünüz gibi üç yıldızla vurduğum için Perfect Bison Pelt aldım. Birazdan gene deneriz başka bir hayvan üzerinde. Bunu yüklüyorsunuz, götürüyorsunuz, satıyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tanımadığım bir hayvanın üzerinde study çıkıyor. Basılı tutuyorum ve tanıyorum. Şimdi kuşlarda olay çok daha farklı. Onu sonra anlatırım. Hayvanı tanıdıktan sonra yapmanız gereken tracklemek. Kuşları izleyemezsiniz ama karadaki hayvanları izleyebilirsiniz. Track yaptıktan sonra hayvanı öldürüyorsunuz bir kere. Hayvanı bir kere vuracaksınız. Oh, dur. Şu kuşlar değil mi? Hayvanı vurdunuz. Öğrendiniz. Hayvanı vurdunuz. Yanına gittiniz. Ve skin diyeceksiniz arkadaşlar. Burada kuşlar için pick up diyor ama siz e, karadaki hayvanlar için derisini yüzeceksiniz. Ve trackleyeceksiniz. Good verdi bana. İlerlemeler kısmında arkadaşlar hayvanı ne kadar tanıdığınıza bakıyorsunuz. Ben bir kere, üç kere öldürmüşüm, bir kere toplamışım. Öğrenebilmiş miyim? Hayır. Biraz önce öğrendiğim başka bir türdü. Kuşlarda olay daha farklı. Tracked olayı yok kuşlarda ama diyelim mesela şöyle timsah. Bakın yüzde yüz öğrenmişim. American American Alligator. <laughs> American Alligator. American Alligator. Ee, bu timsahı yüzde yüz öğrenmişim. Tracked etmişim. Bir kere yani izlerini izlemişim. Üzerinde çıkıyor zaten hayvanın. dokuz kere öldürmüşüm. beş kere skinini yüzmüşüm. Derisini yüzmüşüm. Ve studied yapmışım. Öğrenilmiş yani. yüzde yüz bitirecekler için bu önemli bir şey arkadaşlar. Bu yüzden bu kısmı atlamayın derim. Şimdi yıldızların ne anlama geldiğini öğrendik. yüzde yüz bitirmeyin ne anlama geldiğini öğrendik.
Şimdi asıl olay bunları satmak. Arkadaşlar trapper'lar dediğim gibi şu şurada bir trapper var mesela ya da fence'ler. Fence'lerden de işte boynuzlarını falan yapıp perkler sağlıyoruz kendimize. Bu perkler nedir? Hemen player kısmından bakalım. Şu an John'dayım. General kısmından gördüğünüz gibi trinket'lar alacaksınız arkadaşlar. Bu trinket'lar mesela e, silahların eskimesini yüzde yüz, yüzde on olarak yavaşlatıyor. Fox işte e, Dead Eye, Eagle Eye'dayken beş saniye daha fazla kalıyor Eagle Eye falan fistan. Bunları da fence'lerden hallediyorsunuz. Bahsetmek istediğim olay bu. Oyunda bu perfect'lerin haricinde bir de legendary'ler var. Legendary hayvanlar oyunun kendi satıcıların dışında bulunan kıyafetleri craftlayabilirsiniz. Olay bundan ibaret. Legendary'yi de bir gün isterseniz anlatırım. Böyle bir video çekmek istedim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Red Dead'den daha fazla gelsin diyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Umarım görüntü kalitesi çok kötü değildir. Çünkü dediğim gibi bir capture kartım yok ve remote play ile çekiyorum bu videoyu. Capture kart lazım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve konnichiwa.